Merhaba, ben Aykut Balcı. Artık ofiste beraberiz. Günlük çalışma ortamında yaptığımız sohbetleri, kahve aralarında konuştuğumuz hikayeleri, keyif aldığımız her şeyi ve çok daha fazlasını Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inde konuğumla birlikte konuşuyoruz. Biz Değişik Kafalarız. Hedef Filo'yla Değişik Kafalar Podcast'inin yeni bölümünden herkese merhaba. Bu bölümde gerçekten yine farklı bir değişik kafayı ağırlayacağız. Aslında birçok şapkası var, masanın birçok tarafında bulunmuş, birçok deneyimi var. Onun hikayesi çok çok etkileyici olduğu için bu bölümde onu konuk ediyoruz. Word Press Okulu'nun kurucusu ama eskiden bir beyaz yaka, mavi yaka nasıl tarif edecek kendisini bilmiyorum. Esra Tozak şu anda karşımda. Esra hoş geldin, merhaba.
Merhaba Aykut, hoş bulduk. Bu arada Fikret'i de anmadan geçmeyelim. Hani eş kurucu şeklinde birlikte kurduğumuz için böyle birden aynı.
Evet. Aynı ailede olduğunuz için onu es geçtim ben.
<laughs> Evet, yo yo estağfurullah.
<laughs> Sana pozitif ayrımcılık yaptım.
Bana torpil, yaşasın. <laughs>
Peki istersen hikayenle başlayalım. İlginç bir hikayen var. Elektronik mühendisi olduğunu biliyorum. 7 yıllık bir Siemens deneyimin var.
Hı hı,
Ondan sonra farklı farklı yerlere gitmiş kariyerin. Biraz isteyerek, belki biraz istemeyerek, belki biraz kariyerini anlatırsın bize.
hı hı,
Çünkü çok ilginç ve beyaz yakalıların da belki çok fazla imrendiği bir durum diyebiliriz bu durum için.
hı hı, hı.
Nasıl gelişti kariyerin? Biraz dinlemek isteriz.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok naziksin. Evet, birazcık yelpaze geniş mi diyeyim, değişik mi diyeyim. 7 senelik bir, senin de bahsettiğin gibi Siemens tecrübem oldu. Bunun yaklaşık 4,5 yılı otomasyon kontrol bölümünde. Son 2,5 yılda da kalite, strateji gibi departmanlarda geçti. Aslında tam o geçiş aşaması benim en çok kendimi gerçekleştirmeye yaklaştığım noktalardan bir tanesiydi. Çünkü elektronikle ya da elektrikle devam etmeyeceğimi fark ettim. Mühendislik formasyonu oldukça kıymetli bir formasyon tabii ki. Bütün hayatınıza siniyor. Yani siz istediğiniz kadar bazı şeyleri kullanmadığınızı düşünün. Aldığınız kararlardan, navigasyonu kullanma biçiminize, bir yolu ararken ki işte o geliştirdiğiniz kendi algoritmalarınıza kadar aslında pek çok şeyi etkiliyor. O anlamda mühendis olarak yola çıkmak benim için çok kıymetliydi ama dönüp baktığımda şu aklımda tercih etsem farklı bir branş tercih edermişim diye düşünüyorum ve bunu Siemens'teyken de hissetmiştim. Kaliteye geçtiğimde kendimi daha iyileştirme felsefesi gibi konulara yakın hissettim. Orada çok keyifle çalıştım. O da aslında yine otomasyonda çalışırken çok sevdiğim bir abimin birazcık beni yönlendirmesiyle oldu. Şey demişti, ya bir Almanca ilerletme üzerine ya da işte yüksek lisans yapmak gibi kendini geliştireceğin bir şeylerle uğraş. Burada sadece aynı pozisyonda devam etme, ne dersin gibi bir akşam yemeğimiz vardı. Yolda giderken beraber sohbet ederken böyle bir önerisi olmuştu bana. Ben de çok ciddiye aldım bunu. Evet dedim, yani hazır evlenmemişken, çünkü onlar insan hayatında biliyorsun çok ciddi dönüm noktaları oluyor. Evlilik, çocuk gibi. Henüz o kararları almamışken böyle bir adım atmakta fayda var diye düşündüm ve MBA'ye başladım. MBA'ye başladıktan sonra da birazcık işin aslında o sosyal tarafıyla da yakın ilişki içerisinde olmak istediğimi, o insana dokunan tarafında olmak istediğimi fark ettim ve tam o sırada bir pozisyon açıldı. Süreç geliştirme üzerine. Ben de ona başvurdum. Ve MBA'ye başlamasam aslında Aykut başvuramayacaktım. Bunu fark ettim.
Çünkü formasyon olarak ya endüstri mühendisi istiyorlardı ya da benimkisi gibi elektrik, elektronik gibi branşlardan mezunsa da üzerine bir MBA yapmış olmasını istiyorlardı. O anlamda bir tercih değişikliği oldu. Yani ciddi bir aslında kariyerde değişiklik oldu ama çok severek dediğim gibi kalite kısmında özellikle çalıştım.
Buraya kadar şunu söyleyebilirim ya, hepimizin hayatında dönüm noktaları oluyor biliyorsun. Seninki de önemliymiş ki zaten iş yaşamında, aile yaşamında, özel hayatta dönüm noktaları çok çok önemli. Orada bazen birileri böyle bizi desteklemesi gerekiyor, yönlendirmesi gerekiyor. O yüzden o abiniz gerçekten çok değerli görmüş bence. Çok güzel olmuş diye tahmin ediyorum. Sonrasında peki nasıl gelişti?
Evet, gerçekten o benim için çok önemli bir soruydu. Aksiyon almak da önemliydi. Ben çok keyifle, yani adeta lisans okur gibi bir yüksek lisans yaptım ve işte bir sene sonra da bölüm değiştirdim. Orada da aslında yine birazdan anlatacağım Word Press Okulu tarafıyla çok ilişkili anım daha var. Yeni geçtiğim departmandaki müdürüm, çok böyle yabancı isim telaffuz etmek bilmiyorum, podcastlerde bazen kafa karışıklığı oluyor ama İlayda'nın adını almam gerekiyor. İlayda Pasiner. Çok severek birlikte çalıştığım kişiydi. Sonrasında da ilişkimiz, çalışmalarımız devam etti. Ama çok hızlı bir şekilde yurt dışına görevlendirme gitti. Beklemiyordu bu kadar çabuk bir teklif almayı. Dolayısıyla ben böyle yeni geçtiğim bir departmanda bir sürü imza yetkisinin üzerime devredildiği bir durumla karşılaştım. Çok hızlı bir öğrenme süreci oldu. Bir yandan çok öğretici bir süreç. Birdenbire bu kadar sorumluluk almak. Bir yandan da tabii kaos. Daha yeni öğrendiğiniz şeylerin başına geçmeniz gerekmesi gibi bir durum söz konusu. Orada EFQM dediğimiz Avrupa Kalite Yönetimi Vakfı'nın mükemmellik modeli üzerine çalışmalar vardı. Şirkette onu yürütüyorduk biz. Siemens Kartal Kampüs'te. Onunla alakalı pek çok farklı grupla yaptığımız çalışmalar birden böyle benim sorumluluğuma geçti. Daha sonrasında bir organizasyonel değişiklik oldu. Strateji departmanına bağlandık.
Yönetici olduğunu anladığım kadarıyla değil mi?
Yani imza yetkisi oldu. Tam olarak yönetici de olmadım ama yöneticinin imza yetkilerini bıraktığı kişi oldum. Grupları yönlendiren, grupları yöneten kişi oldum. 9 farklı takım çalışıyorduk. O takımları yöneten kişi oldum. Dolayısıyla o süreçte aslında gruplarla beraber çalışmaktan da çok keyif aldığımı gördüm. Ama sonrasında şirketten ayrılma kararı aldım. O 7 senelik süreç tamamlandığında. Şimdi burada da güzel bir anım var. Şimdi IT departmanlarında biliyorsun bir takım devir teslim süreçleri yaşanır. Çok da sıkı fıkı olmadığımız biri telefonda bana çok açık bir şekilde şey dedi. Senin de kariyerin çok güzel ilerliyordu. Biz böyle takip ederken ya bu kız ne güzel adım adım ilerliyor diyorduk. Sen neden böyle pat diye bir karar aldın dedi. Çünkü Aykut hakikaten organizasyon şemasında baktığında benim müdürümün müdürü Türkiye CEO'suydu.
Ha.
Yani gayet böyle üst yönetim katında herkesin imrenerek baktığı bir ofiste çalışırken birden ben gidiyorum demiş gibi oldu. Orada da aslında az önce seninle sohbet ederken paylaştım biliyorsun. Hem birazcık iş hayatından ne beklediğin hem de bir takım sonrasında ilerleyen özel koşullar da tekrar bir kurumsal firmaya geçme geçmeme noktasında kararları etkileyebiliyor. Benim kurumsal hayatta gördüğüm en büyük eksiklerden bir tanesi aslına bakarsan böyle çocuk yaşlarda, ilkokul sıralarında kazanmamız gereken sorumluluk algısı üzerine.
Çünkü genelde biliyorsun bir sorun olduğu zaman kimse onu üstüne almak pek istemiyor. Farklı bir departmana ait olduğunu, farklı bir kişiye ait olduğunu varsayıp onun üzerinden ilerlemek istiyor.
CC'ye koyuyoruz işte herkesi biliyorsun.
Ben
<laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Çok güzel. <laughs>
İşte o sorumluluk üstümüzden gitmiş olmuyor mu?
Yani
Biliyorsun plazadaki beyaz yakayla bunun sohbetini de yapmıştık.
ya,
Çok da gülmüştük.
evet, hatırlıyorum. Evet. Yani o elimizi taşın altına sokmak nedense biraz zorlayabiliyor. Genel olarak benim gördüğüm, gözlemlediğim şeyler onun üzerineydi. Ben çok sorumluluk sahibi, çok da sevdiği işi yapmaya önem veren bir insandım. Üniversite zamanında hatırlıyorum Aykut, arkadaşlar böyle sohbet esnasında işte sen ne olmak istiyorsun, sen nerede çalışmak istiyorsun gibi birbirlerine sorular sorduğunda bir arkadaşım ben müdür olacağım demişti. <laughs> Yani şimdi tabii ki eminim aynı soruyu sorsan cevabı almazsın. Yani o sonuçta bir pozisyon. Kimse müdür olmak için okumuyor. Ama böyle bir algı var kafalarda. Ben pek
Herkes müdür olmak istiyor diyorsun yani. Değil mi?
yani bu çok yaygındı gerçekten.
Kısa zamanda.
Hani ne iş yaptığın önemli değil. Yeter ki yaptığın işin müdürü ol. Ben hiç o noktadan bakmadım hayata. Belki zaten çok yoğun çalışan, özel sektörde çalışan bir anne babaya sahip olmak da bunu etkiledi. Benim babam eğitim sektöründe yıllarca yöneticilik yaptı. Çok da özenilesi bir şey olmadığını ben bizzat aile hayatımızdan <laughs> tecrübe ediyordum. Eminim bunun da edindiğim izlenimlerde katkısı olmuştur. Ama sevdiğim işi yapmak benim için her zaman daha öncelikliydi. Yani bir titre edinmek, title'lar değil de işimi severek yapayım, maksimum katkı sağlayayım, zevk alayım ondan. Benim için en önemlisi oydu. O yüzden de çok inceleyip sık dokuyarak karar alan ama aldığı karardan sonra da biraz zamana yayılsa da pişman olmayı sevmeyen bir yapım var. Pişman da olmadım. Çok isteyerek aldım böyle birazcık kurumsalda belli yerlerden ayrıldığında hani herkese yadırgayarak tabii bazı sorular sorarlar. Yani oradan da ayrılınır mı şeklinde. O tip sorularla karşılaştım ama anlamlı bir ilerleyiş kaydettim diye düşünüyorum.
Kariyerin tepeye doğru giderken bir anda sen istifa ettin, bıraktın değil mi her şeyi?
Evet, gerçekten öyle bir durum vardı yani hani çeşitli şekillerde <laughs> esprilere maruz kalmıştım şirkette. Bir yandan da ayrıldıktan sonra şimdi daha öncesinde böyle şeyleri paylaşmaktan aslında biraz çekiniyordum. Şimdi hem yaş almış olmanın verdiği şeyle hem de çok sevdiğim bir laf var biliyorsun, yalnız olmadığımızı bilmek için okuruz deniyor. Aslında pek çok şeyi yalnız olmadığımızı bilmek için yapıyoruz bence. Ben sıkı da bir podcast dinleyicisiyim. Sen biliyorsun, arada bununla ilgili haberleşiyoruz. Ve şu anda sesimizin ulaştığı eminim benzer hikayeler yaşayan, yaşamakta olan, yaşamış olan insanlar da vardır.
Doğru, çok çok iyi biliyorum.
Biraz da onları düşünerek paylaşmak istiyorum aslında. Ayrıldıktan sonraki dönemde çocuk düşüncesi oluşunca ve bununla alakalı olumsuz tecrübeler yaşayınca kendim de iki çocuk kaybetmiş bir ailenin çocuğu olarak açıkçası bir takım riskleri göze alamadım. Yani o süreci sağlıklı geçirebilmek, sonrasında da çocuğa belli bir miktar kendim bakabilmek benim için çok önemliydi. Hem riskli bir gebelik söz konusuydu, çok zor bir süreç geçirdim ve o yüzden de doğru bir karar almışım. Yani kurumsalda hayatıma devam ederken sürdürebileceğim bir süreç değildi gerçekten. Bol bol hastaneleri ziyaret ederek geçirdiğimiz bir süreydi. Sonrasında da açıkçası Kendim bakabilmek istedim yani.
Şimdi sen yani güzel bir karar vermişsin bence. Çünkü çocuğuna evde bakmak gerçekten benim çok çok iyi anlayabileceğim bir şey. Çünkü ben de çalışan bir annenin çocuğuyum. O zor dönemleri ben de yaşadım. Yani evde yalnız bir çocuk olarak. O yüzden bence doğru karar vermişsin. Bir de zaten her şeyin bir nedeni olduğunu düşünenlerdenim ben. Ve riskli geçmiş ama güzel de olmuş diye tahmin ediyorum. Evden çalışma dönemi bu dönemde başladı anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, aslında esneklik arayışı, evden çalışma biraz bu dönemde başladı. O sıra Yandex'e evden bir süre çalıştım. Sonrasında da babamın bir dershanede ortaklığı vardı. Hem onun bir arayışı vardı, bildiği, güvendiği biri. Hem de benim yine az önce bahsettiğim gibi bir esnek çalışabilme arayışım vardı. O ihtiyaçlar kesişince ya beraber mi yapsak acaba olmaya başladı ve ben bir 4,5 senede aslında onunla beraber çalışarak geçirdim. Yani bir yıl tamamen evde kendim baktıktan sonra biraz daha böyle part-time başlayıp sonra tamamen beraber çalışma üzerine kurulu bir şekilde biraz böyle aileyle iş yapmanın da tadına vardım aslında.
Evet.
Orada kurucu temsilcisi olarak çalışıyordum. İşte hem velilere okulu tanıtmak anlamında hem işte içerideki takım döngüleri takip etmek anlamında. Öyle daha önce alışık olmadığım bir tecrübe de edinmiş oldum bu süre zarfında.
Eğer şu anda hani yeni normalimiz olan evden çalışma durumu şu anda senin döneminde olmuş olsaydı kendi işini eminim bırakmazdın diye tahmin ediyorum. <laughs> Yanlış mı?
Yani Word Press okulunu biz bu sırada kurduk aslında. Yine bunun avantajını kullanarak kurduk aslında ve yine bir yandan evden de çalışabilir vaziyetteydim. Yani anlamlı bir soru yani o anlamda. Evet, hani bir yandan yine Fikret'le beraber yaptığımız o oluşumu da gerçekleştirdiğimiz bir süreç oldu.
Word Press okulunun da aslında başlatan sensin, değil mi?
Hı.
Fikri ortaya atan sensin. O da ilginç gerçekten. O nasıl başladı mesela?
Yani bir şirkete dönüşme fikrini biraz evet benim ısrarımla gerçekleştirdik diyebilirim. Şöyle, şimdi WordPress bizim Fikret'in yıllardır uzman bir şekilde kullandığı biliyorsun bir içerik yönetim sistemi baktığın zaman. Kendi de blog yazıyordu. Fikret öğretmen aslen, Milli Eğitim Bakanlığı'nda 9 yıl kadar öğretmenlik yaptı. Hatta ben yüksek lisansta blog tutma ödevimiz vardı. O zaman da WordPress kullanıyordum. Derken benim bu ayrıldığım süre zarfında bahsetmiştim ya, işte İlayda'ya tekrar değineceğim demiştim. İlayda'nın da kariyer değişikliği söz konusu oldu ve kendine bir site yapmak istedi. O süreçte de bizden destek almak istedi. Fikret bana yardımcı olur mu dedi. Fikret de tabii, neden olmasın dedi. Birlikte çok güzel bir web sitesi tasarladılar ona. İlayda çok vizyoner, böyle bir verdiğinde 3-5 aldığım bir kişidir. Fikret onun öğrenciliğinden çok memnun. İlayda onun öğretmenliğinden çok memnun. Böyle ikisi de çok güzel bir işbirliği yaptılar. Sonra İlayda'nın doğum günü oldu. Tam Bahar'ın doğumundan şöyle birkaç hafta önce falan. Oraya davet etti bizi. Hatta Fikret biraz yoğundu. Ben epey bir dil döktüm. Ya Fikret sen de gel. Bak İlayda'nın çok cici arkadaşları var. Kendi gibi tanış, et. Bak belki bir şeyler olur diye. Daha o zaman iş fikri aklımızda yoktu çünkü. Şimdi kurumsalda bunu öğreniyorsun ya Aykut biraz hani.
Evet, doğru.
Bu tip ortamlar çok kıymetli aslında. Yani anlamlı network diyorum ben ona. Ortak değerlerde olduğun insanlarla bir takım işlerde kesişebilir misin? Onu fark etmek, o gözle bakmak, o vizyonla bakmak çok kıymetli. Ve ben adeta hissetmiş gibi Fikret'i zorla oraya getirttim.
Bir de şu var, o biraz memur kafası. Kötü bir şey olduğu için söylemiyorum. Yani sen daha işin içinde sahada olan biri olduğun için biliyorsun o networklerin ne kadar değerli olduğunu.
Evet.
Ama memur kafası öyle bir şey değil. Kötü bir şey olduğu için söylemiyorum bu arada. Benim annem babam da memurdu. Ama böyle bir girişimci ruhu yok yani.
Yok yok. Evet.
Değil mi?
Aykut, o kadar doğru bir şey söyledin ki kesinlikle katılıyorum. Şimdi benim annem babam öğretmen. Benim iki dedem öğretmen. Bana ne olacaksın dediklerinde ben ne olmayacağımı söylüyordum. Ben öğretmen olmayacağım diyordum. Ve hep gülerek anlatırım. Öğretmen olmadım ama gidip öğretmen buldum, evlendim diye bahsederdim hep. O yüzden kesinlikle o memur <laughs> gerçekten öyle.
Güzelmiş.
O memur zihniyeti kesinlikle var dediğin gibi. Fikret bunu kendi de zaten söyler. Yıllarca öğretmenlik yapınca bu gözle bakmıyorsun. Biz o gün şöyle bir diyalog yaşadık Aykut davetlilerle. Yine böyle kulakları çınlasın. Engin Bey vardı. Bu arada gelen davetliler de ya kendi işini kurmuşlar, eski Siemens'ler, ya gitmişler bir yerde CEO olmuşlar. Çok seçkin bir kitle var orada. Engin Çağlar vardı. Şey dedi, aa dedi Fikret dedi sen dedi İlayda'ya site yapmışsın. Bize de öğretsene dedi. Fikret böyle baktı. Aa öğretirim tabii dedi. Ya dedi biz WordPress eğitimlerini Mimar Sinan'da yıllardır kovalıyoruz. Bir türlü iş yoğunluğundan denk getiremiyoruz. Ben dedi hatta böyle biraz insan toplasam bize bir eğitim verir misin dedi. Ya WordPress çok kolay bir şey, ben size öğretirim, ne var ki dedi. Yani biz işi böyle kurduk Aykut. Yani WordPress çok kolay, ne var ki?
Evet. <laughs>
<laughs> Ama işte öyle değil dediler onlar da tabii.
Ya onun için kolay yani.
Ya, aynen.
Çok zor, ben de zorlanıyorum evet.
Yani kullanması kolay bir içerik yönetim sistemi. Şimdi yanlış bir mesaj vermiş olmayayım ama sen bildiğin için sana kolay. İnsanlar bunu kullanmak için bir rehbere ihtiyaç duyabiliyorlar tabii ki. Böyle böyle aslında bunun bir işe dönüşebileceğini Fikret de fark etmiş oldu. Gerçekten o gün orada randevulaştılar. Bir 10 kişi yine eski Siemens'ler toplandılar. Onlara bir eğitim verildi. Hatta onlar da sonra itiraf ettiler. Ya biz hani böyle gencecik bir çocuğu getirdi Engin, bakalım ne anlatacak falan diyorduk ama Fikret öğretmen olduğu için gerçekten şimdi biliyorsun bu tip eğitimlerde de eğitmenlik vasfı olan bir insanın anlatmasıyla herhangi birinin bildiği bir şeyi anlatması gerçekten çok fark yaratıyor ve ben gurur duyarak söylüyorum, bu konuda hep çok olumlu geri bildirim aldım. Yani kendim eşim olduğu için değil.
Anlatmak ayrı bir şey gerçekten. Yani bir şeyi biliyor olabilirsiniz ama onu anlatamadığınızda hiçbir kıymeti yok.
Evet. Anlatmak
Yani o apayrı bir şey yani.
kesinlikle.
Evet.
Aynen, anlatmak öğretmek apayrı bir şey. Buradan bir kol yürüdü. Sonra Fikret'in internette sitesini gören bir öğrenci bize Ankara'dan ulaştı. Bir diğer önemli nokta da orasıydı. Bu arada Word Press Okulu, wpokulu.co adresi de söylemiş olalım. Ben bazen atlıyorum bu tip şeyleri söylemeyi.
Hı hı.
Sosyal medyadan da takip edebilirler. Ankara'dan Gamze bize ulaştı ve dedi ki öğretmenim işte biz WordPress eğitimi almak istiyoruz, gelir misiniz? Sene 2018 olması lazım. Fikret de aa tabii gelirim diye atladı gitti Ankara'ya, eğitim verdi. O gün orada böyle Eğitim bittikten sonra çay içerken falan muhabbet etmişler ve demiş ki hocam biz bir sürü insanı aradık. Kimse gelmeye yanaşmadı. Hatta işte biz üniversiteye niye gelelim ki, ne yapacaksınız, ne vereceksiniz, bir şey vermiyorsunuz dediler. Siz böyle İstanbul'dan kalkıp geldiniz, biz çok mutlu olduk dediler. Ben özellikle Aykut bu detayı öğrendikten sonra şunu fark ettim. Burada bir açık var. Ankara'daki öğrenci tutup İstanbul'daki kişiyi arayıp davet ediyorsa bu kadar da olumsuz geri bildirimle, evet ve olumsuz geri bildirime rağmen kaçıncı arayışında ulaşıyor bize.
İlgi varsa.
Benim İstanbul'daki üniversitelerle görüşmem gerekiyor diye düşündüm ve tek tek oturup üniversitelerle görüştüm. Burada da LinkedIn'in gücünü de kullanmaya başladım açıkçası. Benim LinkedIn'i aktif kullanmaya başladığım dönemdir. Henüz kendim içerik çok üretmiyordum. Yaptığımız eğitimleri paylaşıyordum daha çok. Ama LinkedIn'deki o ağı kullanmaya başladığım dönemdi. Koç, Boğaziçi, Sabancı, ODTÜ, ben tek tek bunlarla hiç üşenmeden iletişim kurdum. Ve biz 30'dan fazla üniversiteye gittik. Bizzat kendimiz, herhangi bir sponsorluk da almadan. Denemedik değil, böyle bazen bir düşündük ama istediğimiz şekilde olmadı. Başında zaten tamamen kendimiz gittik. IEEE ile çok güzel anlamlı işbirliklerimiz oldu. İstanbul'dan Diyarbakır'a kadar 30'dan fazla üniversiteye gidip bir gün içerisinde yaklaşık 5-6 saatlik bir sürede katılan bir öğrencinin gün sonunda kendi web sitesini yapmış olmasını sağlayacak şekilde organize ettiğimiz eğitimler oluşturduk. Bunların iletişimlerini daha çok ben yürüttüm. Fikret de tabii öğretmen olduğu için çok haz da alıyor. Buradan çok güzel projeler de çıktı. Emrah Oxford'a, bilmiyorum hatırlar mısın, bir ara sosyal medyada kampanya yapmıştı. Kadınların elinden gibi böyle öğrencilerin girişimiyle başlayan bir takım şeylerde bizim de katkımız oldu. O süreçte web anlamında destek olduk.
Harika.
Aynen. Dolayısıyla internet teknolojileri, SEO, işte Google Search Console, Google Analiz gibi tool'ları kullanmanızı sağlayan Word Press okulunun artık çatısı oluşmaya başlıyordu. Burada da aslında şimdi
Fikret'in kafası da değişti tabii artık. Bakış açısı değişti. O zihniyet gitti.
tabii ama inan evet o zihniyet gitti ama inan hala orada biz yol kat etmeye çalışıyoruz. Çünkü o kolay giden bir zihniyet değil. Yani öğretmek çok canı gönülden yapılan bir şey olduğu için bir şeyin karşılığında bedel istemeye alışmak gerçekten zaman alıyor. Ve doğru bedeli istemeye alışmak da zaman alıyor.
Doğru.
Gerçekten bunlar farklı yetenekler. Biraz evet dediğim gibi o yüzden benim özel sektörden gelmemin çok ciddi katkısı oldu. Burada ikimiz için de bir kırılım noktası oldu aslında pandemi. Şimdi kendi blog hikayemi anlatacağım. Bir yandan da öyle tatlı danışanlarımız vardı ki Fikret hala yazı evine web anlamında danışmanlık veriyor. Onların online öğretim süreçleriyle alakalı. Yazı evinde Yeşim Hanım hep şey derdi, Yeşim Cimcoz. Fikret bize online portal kurdun, hala kendine kurmadın. Evladım bir an önce kendine portal kur. Ve biz pandemiyi fırsat bilip Aykut belli bir süre geçtikten sonra Fikret WP okulunu artık internete taşıdı. Yani artık eğitim olarak tamamen online ulaşabildiğiniz bir hal almaya başladı. Orada da danışanlarımızın eksik olmasından kıymetli katkıları oldu. Ben de yıllarca hep böyle rüzgar nereden esiyor, hangi rüzgar daha elverişli, kime daha çok katkı dokunur, işte çocuk öncelikli, işte baba öncelikli gibi şeylerden ilk defa sıyrılıp kendi istediğim bir şey yapmak istedim. O da benim için blog içeriğiydi açıkçası.
Şimdi orada çok küçük bir flashback yapacak olursam, biz babayla beraber bir 4-4,5 sene çalıştık. Artık böyle herkesin yorulduğu, bıktığı bir evreye gelmişti ve ben ufak ufak babama söylüyordum. Ya baba artık devir mi etsek yani? Sen de yoruldun, uğraşmak istemiyorsun. Yani tamam artık bırakalım tadında. Onun da böyle taşında toprağında emeği olduğu için kolay kolay da vazgeçemiyor. Ben ne zaman ki babayı ikna ettim, biz devrettik dershaneyi. Bir ay oldu olmadı. Daha İtalya'nın haberleri yeni çıkıyordu Aykut ve pandemi patladı. Yani öyle doğru bir zamanda <laughs> bıraktık ki hani gerçekten, çünkü çok sıkıntılı bir süreçti.
Harika olmuş.
Eğitim sektörü için de çok çok sancılı bir süreçti. O yorgunlukla bir de öyle bir şeyle uğraşmak gerçekten kolay olmayacak. Biraz böyle ara ara kariyerimde başka şeylere öncelik vermeyle alakalı geri dönüp baktığımda kendimi mutsuz hissettiğim yerler oluyor. Olmuyor değil. Ama bir bakıma da gerçekten hani aileye çok ciddi katkı sağlayan hamleler yapmış oldum. Yani ben olmasam babam kolay kolay bırakamayacaktı. Onu çok net gördük. Çünkü uzun bir süre ah bırakmasa mıydık oldu. Sonradan ah evet evet çok iyi olmuş diyebildi. Öyle bir şey oldu. Pandemide de ben aslında
Kendi blogunu yazdın, açtın değil mi?
evet.
Hı.
Evet. Yine onu aslında bir blog açılmıştı. Alan adını değiştirdim. Aktif içerik üretememiştim. Böyle bir iki bir şey atıp kalmıştı. Ben de orada iki tane şeyden çok etkilendim. Hep onun hikayesini anlatıyorum. Bir Oruç Aruoba'nın Deki İştesi beni çok etkilemiştir. Çünkü şiir temasının öncelikli olduğu bir blog. Yani düz yazı yazmayı da çok seviyorum ama şiir yazmanın daha incelikli bir şey olduğunu düşündüğüm için biraz oradaki yeteneğimi daha çok göstermek istediğim bir blogtu. Ve aslında çok eskiden beri şiir yazıyorum. Yani yeni yazdığım şeyler değil. Zaten şiir bloğu olmasının da bir sebebi şudur. İçerik çok önemli biliyorsun. Hani hazırda içerik olması ve onu seri şekilde paylaşabilmek ilk dönemde özellikle çok çok önemli. Blog yapan öğrencilerde ben onu görüyordum. Mesela bazısı o kadar çabuk bloğunu ayağa kaldırıyordu ki ya diyordum ne güzel yapmışsın falan. Hocam içeriğim hazırdı zaten. Şablonu oturtunca içerik koymaktan başka bir şey gerek kalmadı. Hani hemen olanları pıt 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 yerleştirdim demişti. Bu bana çok ciddi bir geri bildirimdi. Ben de blog açmak isterken ya ben hangi hazır içerikleri kullanabilirim diye düşünüp aslında birazcık böyle eski defterleri kurcalayıp ya benim bir sürü şiir var. Zamanında işte Facebook'ta falan paylaşıyordum. Sonra Facebook kullanmaz oldum. Bunları mı kullansam dediğim bir yerden başladı olay. Bir de o dönemde bilmiyorum LinkedIn'de paylaşmıştım belki denk gelmişsin ama çok eski. İşe Yarar Bir Şeyi izledim. Pelin Esmer'in İşe Yarar Bir Şey. Yardımcı öğretmen de benim aynı zamanda ortaokuldan arkadaşım da çok duygulanmıştım. Kadın şair teması üzerine bir film ve çok kıymetli, çok güzel bir yapım. O da beni çok etkiledi. Spoiler vermemek için çok bahsetmiyorum. İzlemeyenler şöyle bir göz atarsa bence çok mutlu olurlar, sevinirler. Hem böyle felsefi şiir okumak, hem o dönem böyle kadın şair temalı bir film izlemiş olmak beni çok cesaretlendirdi, yüreklendirdi ve ben dedim ki evet ya ben bunları paylaşmalıyım. Hani zamanında bir yerlere koyuyordum ama artık böyle gizli kapaklı duruyor. Bunları bir yerde paylaşalım. Neden blog olmasın dedim ve blogda paylaştım. Şimdi böyle
Buradan da herhalde bir de farklı bir girişime gitti durum. NFT'lere mi gitti?
evet. Evet. Orada ama birazcık LinkedIn tarafından bahsedeyim. Şimdi diyorum ya mühendis kökenliyim. Yani çok böyle rasyonel, analitik bakan bir taraf var. Ama bir o kadar da ayrıntıcı bir taraf var. Zaten o yüzden şiir yazıyorum diye tahmin ediyorum. Yani bazen kendim de sorguluyorum. Neden hani düz yazı değil de şiir? Şiirde her kelimeyi tek tek seçmeniz gerekiyor. Yani tek bir kelime bütün ahengi kaçırabiliyor. Tek bir kelime bütün ahengi besleyebiliyor.
Biraz o ayrıntıcı tarafımın daha kendini ifade edebildiği bir yer galiba şiir. Ve sosyal medyayı da çok kullanmayı sevmiyordum Aykut. Yani Facebook kapatmışım, Instagram hesabı yok, sadece Word Press Okulu'nun Google hesabı var. Biz ikimiz de bireysel de kullanmıyorduk o hesapları. Bir tek LinkedIn var. Yıllardır kullandığım LinkedIn var. Ta Siemens'ten beri açık olan ve işte bu WordPress eğitimlerini yaparken de eğitimlerimizi paylaştığımız. Böyle olur mu olmaz mı diye çok düşündüm. Ama bir yandan da şuna sığındım. Ya biz WordPress üzerine bir iş yapıyoruz. Ben bir blog yazıyorum. Benim blogumun konusu da şiir. Yani buna sığınarak birazcık LinkedIn'de şiir paylaşmaya cesaret ettim. Çünkü çok şey gelmiyor. Sonuçta LinkedIn'i Facebook gibi kullanan bir profil de çizmek istemiyorum aslında. Yani bunu profesyonel bir şekilde yapmak istiyorum. Olur muydu olmaz mıydı derken çok olumlu geri bildirimler aldım. Ya işte LinkedIn'de şiir okuyup bu kadar hoşuma gideceğini düşünmezdim diyen insanlar oldukça ben de cesaret buldum. Biraz da şey tarafı da hoşuma gidiyor. Yani bir mühendis kitlenin de dikkatini çekebildim. Yani hani o dokunmasını istediğim, zaten edebiyat meraklısı bir kitle var ama aslında onun pek merak etmeyen ama benim cezbetmek istediğim bir kitle var ve ben onlara dokunabilmeye başladım. O çok hoşuma gitti. Derken böyle şiirle ilgili benim gibi çok merakı olan Ersin Engin'le tanıştık. O dedi ya bunlar böyle paylaşımda kalmasın. Biz ödüllü şairleri davet ettiğimiz şiir geceleri yapalım. Biz baya baya çok güzeldi gerçekten.
O harika.
Pandemide Nilay Özer'le başlamak üzere Yücel Kayıran, hatta bugün tavsiye edeceğim kitaplar arasında sen. Çünkü kitap tavsiyesi almayı da çok seviyorsun. Çok kıymetli şairlerimizi ağırladığımız ve böyle işle kesişen, iş hayatıyla kesişen, hatta şair iş adamlarını ağırladım. Gökçe Nur Çelebioğlu gibi. Gökçe Nur Ç diyebilir şiir okuyucusu onu. Yayınlar gerçekleştirdik. Çok heyecan vericiydi gerçekten. Çok kıymetliydi. Hatta bir kişinin daha adını anayım, böyle çok fazla isim andık ama LinkedIn'de şiir challenge'ı bile yaptık Aykut. Ben bir mühendisin şiiri diye şiir paylaşıp hadi bakalım başka kimler yazar dedim. Orada da takip ediyorsundur diye tahmin ediyorum. Onların da bir yandan podcast yayınları da oluyor. Mule'un kurucusu Vahit Keskin'den çok güzel bir pas geldi ve <laughs> böyle çok değişik kitleler o challenge'a katılmış oldu. Biz bayağı böyle hiç şiirle işi olmayacak insanları şiirle kesiştirdik. Derken tam o NFT'lerin patladığı zamandı biliyorsun. Soru çok doğru bir yerden geldi gene. Orada da Fikret sağ olsun bana çok fikir verdi. Ya dedi sen bu kadar hani teknolojiye yakın duracak şekilde yapmaya çalışıyorsun bu işi. Bence sen şiirlerini mintle. Senin şiirlerini mintleyelim dedi. Ben OpenSea'de bir hesap açtım. Hatta Esra ETH'yi de ayrıca bana Fikret hediye etti sağ olsun. Onu çok soran oluyor. <laughs> Şiirlerle ilgili. <laughs> Henüz o kadar aktif olmasa da onu çok soran oluyor, satıyor musunuz diye. Hayır diyorum, satamıyorum, kusura bakmayın hediye. Velhasıl şiirlerin bir kısmını ben mintledim OpenSea'de. Tabii orada çok değişik parametreler var yani. O komünitelerin içerisinde olmak gibi, bir takım farklı işbirlikleri edinmek gibi. Ama o da çok dikkat çekti yaptığım zaman. Hani şu anda böyle meblağ biçmek biraz tabii düşündürücü, zor süreçler. Ama bunun yapılabileceğini göstermek adına ben metin şekliyle mintledim. Belki ileride daha farklı şeyler olabilir. Böyle gerçekleştirmediğim şeyleri çok anmak istemiyorum. Çok dile getirmek istemiyorum böyle şey, o kapıyı kapatmış olmamak için. Böyle değişik bir serüven oldu. Felsefe ve sanata ilgimi birazcık alan açınca kendi kendime olay böyle değişik yerlere evrildi ve bundan sonra da benzer farklı projeler olabilir diye düşünüyorum. Bakalım <laughs> 2023'te neler bekliyor.
Yani NFT daha çok yol kat edecek bence.
İleride çok daha değerli olacak. Bence geleceği önceden görmek çok değerli. Bence değerli bir iş yapmışsınız. Yavaş yavaş sona geldik. Her şeyi de konuştuk diye düşünüyorum. Belki öneri kitaplarını yapabilirsin.
Evet.
Seviyorum ben kitap önerisi almayı dediğin gibi.
Evet.
Ve onun dışında da son sözleri alırız.
Evet.
Sonra da veda ederiz, kapatırız. Bir de galiba bir sürprizin olacak bize. Ondan da bahsedebilirsin.
Evet.
<laughs>
O zaman önce onu söyleyelim. Bu internet teknolojileriyle alakalı kendi bloğunu açmak, kendi web sitesini yapmak ya da herhangi bir şekilde kurumsal web sitesine destek vermek gibi SEO konularında yine arayışı olanlar varsa biz WP Okulu altında bir kulübümüz var, WP Kulüp diye. Burada hem bir açıkçası iş havuzumuz var. Bize gelen ve yetkinliğine güvendiğimiz kişilere yönlendirdiğimiz işler oluyor. Hem bir mentorluk ağımız var. Yeni gelen kişileri kulübü daha iyi değerlendirmeler açısından yönlendiren. İnternetle alakalı kendi işinizi nasıl kurabileceğinizle ilgili hem sizi çok besleyen içerikler var, timlerimiz burada. Hem de ciddi, güzel, kıymetli bir network var. Burada bulunmak isteyenlere hediye etmiş olalım senin aracılığınla, Hedef Filo aracılığıyla. Bir aylık 3 kişiye hediye edelim.
Süper.
Paylaşım yapanlara, bizi takip edenlere artık onu senden yönlendirmesini alırız. <laughs>
Nasıl seçeceğiz onu? Onu belirleyelim ama değil mi? Nasıl yapalım?
Evet, onu belirleyelim. Instagram daha aktif galiba senin takipçilerinde, değil mi?
Instagram, LinkedIn. O zaman şey yapalım.
Aha.
Bize LinkedIn üzerinden ilk mesaj atan 3 kişi bu podcast'i dinleyip onlara verelim.
Olabilir. Bizi takip eden, sosyal medya, Instagram'ı takip eden, onu da isteyelim. Aynen 3 kişiye verelim. Birer aylık üyelik verelim.
Tamam. Tamam oldu. Süper.
Tamam, tamam. Kitap olarak da bu kadar felsefe, psikoloji konuştuktan sonra biraz onlarla alakalı bir şeyler paylaşayım dedim benim son dönemde okuduklarımdan. Bir tanesi Gecikmeye Övgü diye böyle modern felsefe diyebileceğimiz benim çok hayretler içerisinde okuduğum bir kitap. Bir diğeri az önce andığım, bu kadar şiirden bahsettik, şair almadan olmaz. Yücel Kayıran'ın felsefi şiir, felsefi metin okumaktan hoşlananlar için çok kıymetli olur diye düşünüyorum. Son kitabı Stasis. Bir de bu ara yakın zamanda paylaştım. Benim bu sene hayatımı çok değiştiren kitaplardan bir tanesi. Genel olarak sınır sorunu olan bir toplum olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü sınır çizmekle alakalı algılarımız birazcık küçük yaşlarda farklı oluşturulmuş diye fark ettim ben de kitabı okurken. Sınırlar var John Townsend'in. Onu önerebilirim.
Tamam, harika.
3 kitabı önerebilirim.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Esra. Gerçekten değişik bir kafasın. Seni yakından takip ediyorum LinkedIn üzerinden ve bundan sonra da takip etmeye devam edeceğim tabii ki. Bundan sonrası için başarılar diliyoruz sana ve Word Press Okulu'nu da takip etmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Çok teşekkürler davetiniz için. Sağ olun.
Türkiye'nin öncü filo kiralama şirketi Hedef Filo'yla Değişik Kafalar sona erdi.